Arkadaşlar hepinize günaydın. Yeni bir vloga hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Bugün günlerden salı. Ben şimdi kendime böyle geç kahvaltı hazırladım. Yani aslında bugün 8.30'da uyandım. Online dersim vardı diye. O da biraz geç bitti ve ben de yeni kahvaltı yapıyorum. Böyle iki dilim ekmeğin üzerine labne peyniri, avokado ve domates, biraz da nar ekşisi ekledim ve tabii ki de tuz. Çok güzel oluyor. Yanına da biraz patates salatası vardı. Ondan ekledim. Şimdi bunu yiyeceğim kahvaltıma. Ve tabii ki de vitaminlerimi unutmuyorum. Suyum da burada. <laughs> Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, ben şimdi hazırlandım ve nefes nefese kaldım biraz acele ettim diye. Ben şimdi kayınvalidemle gidiyorum. Küçük bir işimiz var. Ondan sonra da görümceyle bir işimiz var. Yani görümcemle bekar olan. O yüzden oraya gidiyorum. Şimdi hemen böyle hızlıca hazırlandım. Şöyle bir pantolon giyindim. Biliyorsunuz bunlar gerçekten çok rahat oluyor. Hiç sıkmıyor. Bu arada bugün 19. haftamıza girdik. Bakın karnım günden güne büyüyor. Bu arada cinsiyetini henüz bilmiyoruz. Haftaya inşallah terminimiz var eğer kendini gösterirse. Öyle o zaman ben şimdi ceketimi çantama alayım, ondan sonra çıkıyorum. Geç kalmak istemiyorum. Ve gerçekten nefes nefese kaldım, kusuruma bakmayın. <laughs> Ve yeni çantamı ilk kez takıyorum şu an. Çok güzel duruyor. Evet kızlar, gördüğünüz gibi şimdi görümcem yanımda, biz buluştuk. Ve bahsettiğim gibi işimiz var bugün. Bugün Akif'e sürpriz yapacağım ve ona Digitürk üyeliği alacağım. Onu yapacağım ve sizlere de tanıtmak istiyorum tabii ki de. Ve bir şey daha var, biliyorsunuz ki geçen hafta size cenaze üyeliğinden bahsetmiştim. Ona yazılmıştım ve bugün görümcem de geldi. O da aynı şekilde üye olacak. Arkadaşlar şimdi Martı Reisen'e gidiyoruz. Burası 10. Viyana'da Reumannplatz'ta hemen. Yani kolaylıkla bulabilirsiniz. Şimdi hep beraber girelim. Hoş bulduk. Biz şimdi Martı Reisen'e geldik ve size bahsettiğim gibi ben üyeliğimi internet üzeri yaptım. www.digitürk.eu sayfasında zaten linkini size bırakacağım. Üyeliğimi yaptım, fiyatını ödedim. Şimdi de burada almaya geldim paketimi. Birazdan onu da detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu arada bunu da demeden geçemeyeceğim. Şu an kampanyada, o yüzden üyeliğimi yaptım. Fiyatı 189 yerine sadece 99 euro. Yani gerçekten çok uygun ve yıllık bir üyelik. Biz dizileri genelde kaçırdığımız için bizim için gerçekten çok güzel bir şey olacak. Çünkü içinde diziler, filmler, sonra bütün hani futbol kanalları. Bu arada orada bir dizi mesela kaçırırsanız 24 saat içinde onu geriye sarabiliyorsunuz ve baştan tekrar izleyebiliyorsunuz. Öyle bir özelliği de var. Yani gerçekten pratik ve iyi bir şey. Size de tavsiye ediyorum.
Kesinlikle kaçırmayın.
Evet.
Kedim hazır sanırsam.
Merhaba Rümeysa Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba. Onur Bey, hoş bulduk.
Paketiniz hazır.
Hı hı.
Sizin de söylediğiniz gibi 189 yerine sadece 99 euro ödeyip tüm kanalları ve spor kanallarını izleyebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Aynen öyle. Gerçekten güzel bir fırsat, güzel indirim. Kaçırmamak gerekir, evet.
Çok güzel yakaladınız.
Bir de derbi oluyor.
<laughs> Aynen doğru.
Aynen, bu akşam derbi var onda.
Derbi. Her şeyi izleyebilirler artık. Bu arada kampanya Kasım sonuna kadar geçerli. Yani eğer yapacaksanız ondan önce yapmanız lazım. Sonra tekrardan fiyat yükselecek maalesef ki. O yüzden şimdi yapmanızı tavsiye ederim. Çok teşekkür ederim.
Rümeysa Hanım, iyi günlerde özellikle izleyin inşallah.
Çok sağ olun. <laughs> Teşekkürler. Aynen Akif sevinecek buna. En çok o sevinecek. <laughs>
Ben şunu alayım.
Evet, biz şimdi ilk işimizi hallettik ve şimdi cenaze fonu yaptırmaya gidiyoruz görümceme.
Evet arkadaşlar, ölümlü dünya. Kesinlikle kayıt olmak gerekiyor.
Yani şaka maka bir yana cidden de öyle. Ben de bahsettiğim gibi Akif'le zaten olmuştum. Ve fiyatı zaten harika. Hani senelik sadece 10 euro.
Geciktirmemek gerekir böyle şeyleri.
Aynen.
Yarın ne olacağını bilemiyoruz.
Kesinlikle.
Nasılsınız? <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldin yine.
Tekrardan.
Şenlendiriyoruz.
<laughs>
Bugün Sümeyye'ye herhalde cenaze fonu yapacağız.
Aynen. Evet, cenaze fonu yaptırmaya geldim.
Senin kartını alalım ilk önce istersen.
Aa evet. Ben çünkü yapmıştım ya geçen hafta.
Burası aynı zamanda cenaze fonunun yani müşteri hizmetleri.
Hı hı.
Bir sıkıntı olduğunda falan burayı arayabiliyorsun.
Hı hı.
Destek veriyorlar. Arkadaşlar merhaba.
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 Anıl Bey, Rümeysa Hanım'ın kartı herhalde hazır.
Tabii hazır. Direkt verebilirim. Merhabalar.
Merhabalar.
Kaydınızı yapmıştınız. Bu sizin.
Çok teşekkür ederim.
Normal şartlarda mektupla evinize gönderiyoruz postayla.
Sağ ol. Doğru, şimdi geldiğimden dolayı.
Aynen o şekilde.
<laughs> İyi oldu.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz Anıl Bey.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi Simiş'e bir tane yapalım.
Bugün Sümeyye'yi kaydedeceğiz, değil mi?
Evet. Görümcemi.
Geçen sefer Rümeysa'yı kaydetmiştik.
Hı hı.
Annengil falan da bizde kayıtlı diye biliyorum.
Evet, onlar da kayıtlı. Evet.
Buyur gel Sümeyye, büroya geçelim.
Hı hı.
Öncelikle tekrar hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Her şey yolunda?
İyi sen.
Elhamdülillah. Yani geçen de geldim, çok şey oldu, spontan oldu ama bugün Sümeyye ile geldim tekrardan.
Aynen. Evet.
Annengilin kayıtları var, baktım.
Hı hı.
Burada hepsinin kaydı var. Sümeyye senin de.
Aynen, ben de zaten sordum var mı, o da evet dedi.
Evet.
Ben tam emin değilim ama varmış.
Ya online olmuş herhalde kayıtı, direkt geldi.
Hı hı.
Zaten online daha kolay oluyor.
Aynen.
Direkt kayıt oluyorsun.
Evet.
Ödemeyi de yapabiliyorsun sayfada.
Ben de 2 dakikada hallettim. Yaptım yani.
Kolay değil mi kayıt? Hani çok zor değil.
Evet, çok kolay.
Senin annengilin de var, yengemgilin ama senin yok. Seninkini yapacağız şimdi bugün. Şimdi cenaze fonu kısa anlatayım sana. Biliyorsun biri vefat ettiğinde vesaire cenaze fonu bütün masrafları, işlemleri falan hallediyor senin için. Hani tek yapman gereken bir kerelik senede 10 euro ödüyorsun. O da hiçbir şey zaten yani.
Yani neyi fark ettim biliyor musun? Almanya'dan izleyenler yorumlara yazmış ki onlar daha yüksek bir miktar ödüyormuş. Kişi başı mesela biri 50 yazmış, biri 60 yazmış.
Evet, evet. Şöyle bir şey var. Şimdi buradaki cenaze fonları da çok pahalı. Hani 50 euro mesela senede 50 euro alıyor kişi başı.
Hı hı.
Ve mesela 3 kişi de 150 euro falan yapıyor. Mesela ben de burada üyeyim.
Evet.
3 kişiyiz. Ben, eşim ve kızım.
30 euro.
30 euro ödüyoruz senede bir kere ve hiçbir şey.
Hiçbir şey gerçekten.
Bir de yani bütün cenaze fonları neredeyse aynı işlemleri yapıyor.
Çok iyi.
Hani arada hiçbir fark yok.
Hı hı. Hı hı.
Hepsi Diyanet İşleri tarafından eğitilmiş hocalar tarafından yapılıyor. İşte mezhebine göre, kişisine göre, yani kişini tercih ediyor, aile nasıl istiyor, işte nereye götürülmesini istiyor ki ta mesela burada vefat ediyor.
Evet.
Buradan ta köyüne kadar nakliyesi oluyor. Yani gömülene kadar her şeyle ilgileniyor.
Her şeyini aynen.
İşte yanında gidecek kişi vesaire, bunların hepsi karşılanıyor. Bir de bunlar gerçekten zor işlemler. Yani birinin tek başına yapması çok zor bu cenaze sürecinde.
Hı hı. Haklısın.
Bir sürü kağıt kürek işlemleri falan var.
Bir de o üzüntüyle falan zaten insan nasıl uğraşacak, yapacak.
Aynen. Ya bir de şey, burası gerçekten aynı aile gibi.
Hı hı.
Hani ölü ölüyor, tamam vefat ediyor ama gerisiyle de ilgileniyor. Hani aileyle de ilgileniyor. İşte işlemleri birebir yapılıyor, birinci elden yapılıyor.
Ne güzel. Hı hı.
Hani aracılar yok. Yani direkt burası yapıyor her işlemleri.
Hı hı.
Ve geçen de söylemiştim zaten Martı ile Akın bu şirketin, yani bu fonun arkasında iki tane büyük şirket var.
Hı hı.
Alanları zaten nakliye, yani uçak bileti vesaire satıyor ve bütün cenazeler uçakla gönderiliyor Türkiye'ye. Yani o yüzden her şey birinci elden hallolmuş oluyor. Yani böyle bir kolaylık var. Ve aynı zamanda işte online başvurma kolaylığı var.
Evet.
Bu birçok fonda yok. Yani biz her şeyi online yapıyoruz.
Hı hı.
Buraya gelmenize bile gerek yok.
Çok pratik, evet.
Evet. Direkt sayfadan online kayıt olabiliyorsun yani.
Hı hı.
Bu çok güzel. Hatta göstereyim Sümeyye sana da.
Hı hı.
Burada online'de yani Avusturya Cenaze Fonu AT'ye girdikten sonra şurada yeşil bir buton var. Tıklıyorsun. Ya bilgilerini dolduruyorsun. Hani tek kendin için değil mesela ailen için de kayıt olabiliyorsun.
Hı.
İşte çocuğun varsa çocuğunu ekliyorsun, eşin varsa eşini ekliyorsun, evli kişiler için vesaire ya da
Aynen. Ben mesela yaptım, Akif'e ekledim. Yani iki kişi çok kolaydı.
Hı hı. Kolay mıydı kullanımı? Ya direkt ödeme de yapabiliyorsun online.
Hı hı.
Sonra direkt zaten böyle bir mektup geliyor evine kartla beraber.
Hı hı.
Hani üye olduğuna dair. Gerisi zaten buraya kalmış bir şey. Allah korusun bir şey olursa da ilgileniyorlar her şeyle.
Evet.
Ben senin üyeliğini yapayım. Online beraber yaparız yine. Hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ediyorum Tülay Hanım.
Öpeyim mi?
<laughs> Herkese tavsiye.
<laughs> Öpeyim. Sümeyye bu arada benim amcamın kızı.
Kuzen oluyorlar mı?
Aynen, aynı zamanda kuzinem oluyor kendisi.
Çok benzemiyoruz birbirimize ama.
Ben de gelinleriyim.
<laughs> Sen daha çok benziyorsun Rümeysa.
<laughs> Evet doğru, biz daha çok benziyoruz.
Gerçekten sen daha çok benziyorsun. Sümeyye mektup gelecek evine.
Aa.
Tamam.
Ödemeyi zaten online yaptık.
Aynen öyle.
Halloldu. Yani Allah düşürmesin.
Aynen.
İnşallah bu yani böyle bir şeye <laughs> gerek kalmasın ama yapılması gereken bir şey.
Aynen.
Gerçekten insan düşünemiyor.
Hı hı.
Hani gencim daha işte gerek yok falan diyorsun.
Çok doğru.
Bir bakıyorsun belki koronadan <laughs> hiç bilemiyorsun.
Yani.
Belki herhangi bir kazadan.
Hı hı.
Aynen öyle.
Yani ben her zamanki gibi yine sizler için linki de bırakacağım.
Kimseye
Orada kolaylıkla kaydolabilirsiniz. Çok basit. 2 dakikanızı almıyor. İnanın.
Çok teşekkür ederiz Rümeysa.
Ve önemli. Biz teşekkür ederiz.
Desteğin için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok memnun kaldık gelmenize de.
Biz de.
İnşallah yine görüşürüz.
İnşallah.
Evet, ben tekrardan evime geldim. Dışarı öyle bir soğuktu ki size anlatamam. Kısa bir markete uğradım. Böyle taze pide aldım. Ondan sonra dereotu aldım. Yoğurt aldım ve böyle bir tane soya kıymalı makarna, ay makarna dedim. Mantı aldım. Bunlar da güzel oluyor arada. Hızlı yapmam gerekince. Bu şekilde bunları aldım. Şimdi akşam yemeğini hemen hazırlayacağım. Bugün şey yapacağım. Patates ve kanat yapacağım. Yanına da cacık yapacağım. O zaman ben şimdi yemeğime başlıyorum. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca böyle her şeyimi içine doğradım. Patatesim, kanadım, domatesim, soğanım, biberim hepsini böyle koydum. Salçalı su gezdirdim. Biraz sıvı yağ, baharatlarını ekledim. Şimdi de biraz tereyağı ekleyeceğim üzerine. Pişmeye bırakacağım inşallah. Kızlar, yemeğim pişti. Hemen sizlere de göstereyim. Altını kapattım. Gerçekten çok hızlı pişirdi. Şimdi de bir cacık yapacağım ve içine dereotu ekleyeceğim. Çünkü dereotu çok güzel tat veriyor. <laughs> Evet, şimdi onu hazırlıyorum. Birazdan da Akif'cim gelir artık. Yani cidden saç baş birbirine girmiş gördüğünüz gibi. Daha demin böyle tel tokalar takılıydı. Onları çıkardım ve iyice açıldı. Olsun, zaten şimdi üstümde değiştireceğim. Ondan önce size kolyelerim hakkında bir şey söylemek istiyorum. İndirim kodum vardı biliyorsunuz ki her şeyde %50 Hülya Aslan sayfasında ve bu cuma günü sona eriyor. O yüzden bence eğer alışveriş yapacaksanız yapın derim. Çünkü uzun bir süre öyle indirim olacağını sanmıyorum. Birçok kolyede zaten indirim var ve üstüne tekrardan 50 geldiğinde gerçekten aşırı uyguna geliyor. Ve ben çok memnunum. Gördüğünüz gibi her gün takıyorum. Bu kolyemle duşa girip çıkıyorum. Hiçbir şekilde hiçbir şey olmuyor, kararmıyor. Gördüğünüz gibi gümüş zaten. İndirim kodumu sizler için aşağı yazacağım. Böyle de söyleyebilirim. RUAK, RUAK yazarsanız alışverişinize %50 indirim alıyorsunuz, bilginize. Evet, yemekler yendi arkadaşlar. Rabbim olmayanlara da versin. Bugün de doyduk. <laughs> Şimdi içeride izliyoruz. Eskiden çıktığı zamanlar çok severek izliyorduk. Akif'le tekrar başladık ve şu an 9. bölümdeyiz değil mi aşkım?
Evet.
9.
Aynen 9.
bölümdeyiz. Akif de burada. Evet, istersen yemeğimi yorumla, nasıl buldun?
Yo, yemek güzeldi. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Çok yapmıştım ve bayağı da yedik yani. Biraz kaldı.
Aynen.
Onu da yarın işe koy dedi. Öyle yapacağım.
Dur, şurada da kadar bir şey var ha. Bak.
Rimel o rimel. Kara bir şey değil. <laughs> Evet arkadaşlar. Biz videoyu şimdi...
Ve yine bir videonun sonuna geldik.
O yüzden şimdi videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun ve bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.